Merhaba, ben Tufan Ertok. Bu yayınımızda BIST 100'e, BİMAŞ, Bizim, Migros, Şok Market hisselerine bakacağız. Her birine dolar bazlı grafiklerde bakacağız. BIST 100'e baktığımızda ben epeydir bu çanak formasyondan bahsediyorum. Bu daralan yapıdan bahsediyorum. Şu şekilde altta yükselen bir trend çizgisi, tepede de düşen bir trend çizgisi. Dipler gitgide yükseliyor, tepeler gitgide alçalıyor. Burada daralan bir yapı karşımıza çıkıyor sevgili dostlar. Ben alt bandı klonlayıp çatıya yerleştirdim. Yükselen bir paralel kanalımız oldu. Devamını da şu noktalı çizgiyi de ek yaptım buraya. Yani yine klonladım bunu ama noktalı şekilde devamını getirdim. Yani biz şuradaki düşen trend çizgisinin çatıyı kırdığımızda kafayı şu yukarıdaki yükselen trend çizgisine, yani paralel kanalın çatısına çarpacağız. Ama hangi bölgede çarparız bilemiyorum. Fakat öncesinde 293.75 334.37 bölgesini aşmak kolay değil. Peki bu bölge nedir? Bu bölge sevgili dostlar 9400-10700 bölgesidir. Dolar 32 TL olarak hesaplanırsa 293.75 334.37 olarak buraları düşünebiliriz. Peki bu aralara mesela, değil mi? Bakın şurada bu bölgeye bir ihlal gerçekleştiriyor. Tekrar altına, ihlal altına. Bakın şuralarda temaslar var. Yani altındayken direnç oluyor, üstündeyken destek mesela bakın. Şuralar, şuralar. Şuralar mesela. Şuralarda. Şuralarda destek olmuş, bakın destek olmuş. Yani birçok anlamlı temas var. Daha geride neler var mesela? Şuralarda direnç, şuralarda destek olma çabası, bir yığılma var bakın, tutunma çabası ama tutunamıyor. Yani çok fazla anlam ifade ediyor bu kırmızı bölge arkadaşlar. Yani lafı şuraya getireceğim. Bizim bu bölgeyi aşmamızla asıl film o zaman başlayacak. Yani şimdilik izlediklerimiz fragman diyelim. Biz bu bölgeyi kıran ve üzerinde kalabilen bir BIST 100 gördüğümüzde işte hani derler ya, hangi hisse senedini alsan kazanıyorsun. İşte o iş o zaman başlayacak. Şimdi hisse senetlerini seçerken dikkatli olmanız lazım. Bu kırmızı bandı kırdığımızda, üzerinde kalıcılık sağladığımızda işte o zaman diyeceğiz ki hangi hisse senedini alsanız kazanacaksınız.
Bir ara öyleydi ya. Şimdi yatırımcı ona alıştığı için aynı şeyi bekliyor ama artık aynı değil tabii. Peki burada olası düşüş ne olabilir? Herkesin merak ettiği soru. Sevgili dostlar, biz tabii ki de daha önce de bakın şu çanağımızın direnç bölgesini, ağız direnç bölgesini daha önce de kırdık ama tekrar aşağıya düştük. Alt bant hareketi. Kırdık ama alt bant hareketi göstermedik. Dipler gitgide yükseliyor bakın. Şimdi yine kırdık en son ama ya bu bant ile bakın, ya gördüğünüz şu bant ile çatı arasında geldili gittili olacak. Ya çok az sarkıp tekrar yukarı devam edecek. Belki de şu siyah bandı kırıp bir retest hareketi ve ardından devam. Artık kafayı burada çatıya ne zaman çarparsa yükselen paralel kanalımızda. Ama oldu da biz bir geri çekilme yaşayacağız. Bu şu gördüğümüz bant ile, yani çanağımızın ağız seviyesindeki bu direnç bölgesiyle tepesindeki düşen trend çizgisi, bakın şu ikisi arasında sınırlı kalırsa iyi olur. Bu da şu demek. İşte 289 dolar, 290 dolar. Yani buraların altına kırmayalım. Ama diyelim ki kırdık. Bu sefer yeniden yukarıya atma savaşı olacak. Eninde sonunda atacak tabii. Ama aşağıya kırma ihtimali de var bakın. Burada tek olumlu şey diplerin gitgide yükselmesi. Daha yüksek dipler. Burada da daha yüksek bir dip verebilir. Yani mesela 280, 281, 282, 283 dolar gibi olabilir. Ya da dediğim gibi bu bantla şu tepedeki düşen trend çizgisi arasında kalır. 289, 290 dolar gibi kalır ve yoluna devam eder. Bakacağız. İlerleyen günler gösterir. Belki de hiç o çekilmeleri yapmadan bu bandı kıracak bir retest ve devam şeklinde göreceğiz. Ama burada işin özeti, önemli olan rotamız doğru. Yön yukarı. 462.59 dolar çanağımızı katladığımız takdirde hedefimiz. Potansiyelimiz 754 dolar ama şartımız var. 450, 451, 452 dolar gibi bu seviyelerin yakınlarında kalacağız. Uzaklaşmayacağız. Yani Fibonacci 1618 seviyesi çok fazla uzaklaşmayacağız sevgili dostlar. Formasyon hedefimiz Fibonacci 1618 bölgesini aşıyor. Yani biz en fazla 380-370 dolarlara kadar bir geri çekilme görelim. O günler gelsin. En fazla 370-380 dolarlara kadar bir geri çekilme görelim. Buralardan çok uzaklaşmayalım. Yakın kalalım buralara ki bize Fibonacci 2618'i değil mi, her zaman güncel tutsun burayı, 754 doları. Evet, burayı geçebiliriz arkadaşlar.
BİMAŞ. Sevgili dostlar, burada Wave Trend al sinyalinde, evet. Süper Trend al sinyalinde. DMI'ye baktığımızda yönsel hareket endeksine siyah bandımıza ne diyorduk biz? Trendin gücünü ifade eden band. Bunun 20 ile 25 arasında olmasını tercih ederiz. Ama 25'in üzerinde olmasını daha çok tercih ederiz. Baktığımızda 20.56 51 diye devam ediyor. Yani 20'yi yukarı yönlü kırmış. Ama 25'i daha aşamadı. Yani trend taze güç kazanıyor. Taze daha güçlendi diyemiyoruz. Ama bir avantajımız mavi bandımız alıcıları temsil ediyor. Turuncu bandımız satıcıları, alıcılar üstünlüğü ele almış durumda burada. Şimdi Fibonacci değerlerimize baktığımızda 0.786, 11.48 dolar. Bakın tam da burada dirençle karşılaşıyor. Buralara kadar bir geri çekilme normaldir. Yani 12 dolar diyelim biz. 12 dolara kadar geri çekilme normaldir. Çünkü agresif yükseldik buraya kadar. Biz asıl burada şu çatı bölgesini, tepeyi, yani 12.87, 12.88 dolar ve 13 dolar aralığı gerçekten de güçlü bir direnç bölgesi. Buradaki düzeltme, dinlenme, biraz bu agresifliğin soğuması, ardından bu zirvenin aşılmasıyla aynı agresifliği zirvenin aşılmasıyla tekrar görebiliriz arkadaşlar. Ta ki 1618'e kadar, 14.56 dolara kadar görebiliriz. Ama biz zirveyi kırabilirsek karşımıza ilk önce 13.34 dolar çıkacak. Böyle bilelim. Ama 1618 sıcaklığını koruyacak. 14.56 dolar sıcaklığını koruyacak. Burada 12 dolara kadar olan çekilmeler normal karşılanmalı. Çünkü çok hızlı gitti burada. Bir soğuması lazım, dinlenmesi lazım. Evet. Bizim toptan sevgili dostlar, benim beğendiğim bir hisse senedi. Burada da 1.54, 1.67 dolar. Bakın şuraları işaretledim ben. Fitillerin olduğu bölgeler. Şurası mesela ve şuralar. Yani satıcıların güçlü olduğu bir bölge. Burada da tabanda 1.17, 1.21 bölgesi var. Bakın şuralarda direnç olmuş, destek olmuş. Buralarda destek. Yani sağlam bir bölge ve bunun üzerindeyiz şu anda zaten destek bakın. Ve Bollinger bantlarında alt banttan aldığı destek, orta bandı kırma çabası. Bollinger orta bandı 1.34 dolar, hissemizin kapanışı 1.34 dolar. Tam da Bollinger orta bandında tutunmuş. Ama Bollinger orta bandına tutunmak yetmiyor. Tepemizde turuncu renk düşen trend çizgisi var. Yani biz kafayı buraya çarpan, tekrar aşağıya vuran veya tekrar orta banda vuran Değil mi? Bir bizim hissesi görebiliriz. Ama oldu da buradaki düşeni kırdık. O zaman Bollinger üst band hareketi görürüz. Yani 1.46, 1.47 dolar gibi seviyeler. Sonrasında tabii burayı kırmış olacağı için, değil mi? Bu düşen trend çizgisini kırmış olacağı için bir retest bize gösterebilir. 1.38 dolar gibi mesela. Ve öylesi yoluna devam edebilir. Tabii burada tehlike arkadaşlar 1.54, 1.67 dolar seviyelerine vardığında hissenin sizi sırtından atması, yani silkelemesi, buna gelmeyin. Hedefimiz güzeldir. Hedef TL bazlı söylüyorum 119.84. Burada ihtiyatlı hareket etmek isteyenler 110 veya 100 bandını hedef olarak belirleyebilirler. Zaten yakın, yani 119.84 veya 100, yani yakın birbirine. Çok 3'ün 5'in hesabını yapmayın büyük hedeflerde, ihtiyatlı olun. Bu bölgelerde bol bol silkeleme yapar. Aşılması zor bir bölge. Volatil hareketler yapabilir. Ama siz zaten şu daralan yapının içinde maliyetlendiyseniz buradaki dalgalanmalar sizi silkelememeli. Sakince elinizde tutmaya devam edeceksiniz. Ta ki 100 veya 110 veya 119.84 hedefine kadar. Dediğim gibi bu trend çizgisi biraz bu hisseyi elinde tutanların başını ağrıtabilir. Bollinger orta bandında kafayı buraya vurup tekrar bir taban hareketi mi? Ya da kafayı buraya vurup tekrar bir orta band hareketi mi? Ama dediğim gibi kırarsa bir retest ve devam olabilir. Burada film ne zaman başlayacak? Şu aşılması zor bölgeyi kırar. 1.67 dolar üzerinde biz kalıcılık görürüz. İşte o zaman çok agresif yükselişler, hedefimize doğru giden çok agresif yükselişler görürüz. Evet, Migros'a bakıyoruz. Haftalık görüntüde, dolar bazlı grafikte. Burada dev bir çanağımız var. Çanağın derinliği gelmiş, katlamış çanağını. Ama ben her zaman ne diyordum? Çanağı katlaması yetmez. Buradaki tepe noktasından dip seviyesine Fibonacci'yi çekeriz. 1.618'e bakarız. Burada derinlik 1.618'i geçiyor. Yani formasyon hedefiyle 1.618'i kırmış hissemiz. Fakat bir düzeltme yapmış. 1.618'den çok uzaklaşmamış o düzeltmede 11.41 bandına kadar, değil mi? Yani ben her zaman ne diyorum? 1.618'den çok uzaklaşmayalım. Sonrasında bir yükseliş daha, bir düzeltme daha, tam da 1.618'den bu sefer düzeltme. Demek ki Migros 1.618 üzerinde kalıcılık, değil mi? Bunu gösteriyor bize. Burada kararlı.
O zaman 2.618'i bekleyeceğiz. 2.618 tetiklenecek. Dolar bazlı grafikte Migros'un hedefi 19.57 dolardır arkadaşlar. Hissenin sizi kesinlikle sırtından atmasına izin vermeyin. Volatil hareketlere aldanmayın. 19.57 veya ihtiyatlı olanlar 19.50 doları da bekleyebilir. Çünkü Migros hissesi 1.618 üzerinde kararlı. Bakın buradaki formasyon hedefinden sonraki düzeltmesi 1.618'den çok uzaklaşmayan bir düzeltme hareketi. Hemen altındaki seviyeden. Sonrasında toparlıyor, kırıyor 1.618'i, bir düzeltme daha. Bu sefer 1.618'in altına kırmıyor bile. Tam 1.618'den tepki alıyor. Yani buradaki güçlü görüntü burayı 2.618'i tetikleyecek sevgili dostlar. Silkelenmeyin, dikkatli olun. Yani Migros'u elinizde tutun. Evet, son hissemiz Şok Market, günlükte bakıyoruz. Burada da süper trend ala geçti. Bakın. Burada da wave trend'e baktığımızda yeşil renkli dalga trend çizgisi kırmızı renkli sinyal hattını yukarı yönlü kesmiş. Burada al sinyalini vermiş. Wave trend'de istediğimiz bölgedeyiz. Çatılar tehlikeli, aşırı alım bölgeleri. Taban bizim sevdiğimiz bölgeler. Burada olmak isteriz. Mesela nasıl burada değil mi? Böyle bir yükseliş gösteriyor. Mesela şuralarda değil mi? Şimdi de buralarda göreceğiz büyük ihtimalle. Bu flu bölgeler sevgili dostlar, belirginse bu flu bölge güçlü bir destek hattı. Altındaysa güçlü bir direnç hattı olur. Ama şu an üstünde güçlü bir destek hattı. Şu daha ince olanlar zayıf destekler ve zayıf dirençler. Mesela şimdi burada zayıf bir direnç bizim karşımızda. Altımızda da zayıf bir destek var. 1.83 dolar zayıf bir destek. Ama burası güçlü bir destek. 1.71, 1.70 güçlü bir destek. Şimdi bu zayıf dirençle karşılaşacağız. 2.10 dolar sevgili dostlar. 2.10 doları kırmasını beklerim. Biraz daha güçlü olan şu direnç bölgesine, yani çatıya kadar 2.37'ye kadar gelmesini beklerim. Buranın da kırılımıyla artık satıcıların iyice güçlü olduğu bölgeye gelmiş olur. Yani 2.48, 2.50 gibi bölgeye gelmiş olur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yayınları paylaşırsanız genç kanalımız daha çabuk büyür sevgili dostlar. Bunun için de şimdiden her birinize teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Yayınlarıma yorumlar yapmayı, beğenmeyi ve tabii abone olmayı unutmayın.